Günaydın. <laughs> Ya, günaydın anneciğim. Ne oluyor? <laughs> Çok komiksin. Ben yüzümü yıkayacağım şimdi. Nasıl yıkayacağım? Biraz daha uyusaydın ya. Ben nasıl yüzümü yıkayacağım şimdi? Böyle bilinçli olsan, düşmesen, seni şuraya koysam oğlum ha? Sonra ben işlerimi halletsem. Sana şu banyo şeyinden alacağım. Banyo taburesi. Banyo mutfak taburesi. Yanımda böyle ayakta duracaksın o şekilde. O daha mantıklı olacak gibi. Şöyle mızıklasam biraz. Yeter bu kadar. Yeni havlu geldi zaten. Gel bununla silelim senin yüzünü. Aslan bana bak. Oğlum. <laughs> Oyun mu sandın? Diş fırçalayalım. Diş fırçalayalım. Niye gülüyorsun? Diş fırçalamak hem böyle e, dişlerini temizliyor, çıkan dişlerini, hem de çıkacak olan dişleri için böyle bir rahatlatıyor. Kaşıyor yani güzelce. Sabahları uyanıyoruz Aslan. Yüzümüzü yıkıyoruz. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Tamam mı anneciğim? Güzel geldi mi? Sevdin mi? Ha, sevdin mi diş fırçalamayı? Anne de fırçalasın mı lütfen? Bir an yine tripoddan yana sıkıntı yaşadığımı düşündüm. Bu arada günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi ev halkı olarak uyandık ve Aslan çok erken uyandı bu arada. Onunla bir sabah oynadım. Ondan sonra Aslan uyudu geri ve ben kahve falan içtim. Biraz kendime gelmek istedim. Çünkü hala uykum vardı. Şimdi de hazırlanacağım. Çünkü bugün misafirim geliyor. Ama öncelikle bir elimi yüzümü yıkayayım, dişimi fırçalayayım, bir yüzüme bir şeyler süreyim, bir renklensin. Bu sırada Duhan da Hatice annemi almaya gidiyor. Günümüz bu şekilde şu anda başlıyor. Saat kaç? on. Daha ben... Anneciğim. <laughs> Bakın yine usul usul geldi ve tripodumla oynuyor. Lütfen tripodumu rahat bırakır mısın? Yetti ya. Ben sürekli tripod mu alacağım? Her hafta tripod mu satın alacağım? Olmaz. O olmaz. Hadi babanla gezmeye git. Nasıl fikir? Babaanneyi almaya gitmek ister misin? Babası bu fikre ne der? Tamam.
O zaman üstüne bir şey giydir çocuğun.
Giydiriyorum. Aslan'la Duhan'ı gönderdim. Hemen hızlıca toparlanabilirim. Böyle toparlanamadığım zaman gün çok geç başlıyor benim için. Ne kadar erken uyanırsam uyanayım, o elimi yüzümü yıkayıp böyle dişimi fırçalamadığım zaman kendimi rahat hissetmiyorum. Şimdi şu ürünü göstereceğim size. Son zamanlarda gerçekten hani tek bir ürünle iki bakımı bir arada yapmak bana inanılmaz pratik geliyor. Biliyorsunuz ki böyle artık daha pratik, daha böyle az zaman alan şeyler <laughs> daha çok bakımlarıma dahil oluyor. Çocuktan dolayı. Bu ürün o kadar güzel ki bakın tek bir ürünle cildinizi ve makyajınızı temizleyebiliyorsunuz. Bu arada işbirliği değil, tamamen memnuniyet ve tavsiye. Hem ikisi bir arada zaten bu. Hem böyle makyajınızı falan cildinizi fuşur fuşur temizliyorsunuz. Hem de aynı zamanda içerisinde bulunan tanecikler sayesinde cildinizi ölü deriden arındırıp gözeneklerinizi temizlemenize yardımcı oluyor. Bence çok güzel. Çok seviyorum bu ürünü. Bugün de bunu kullanacağım ve burnumun üstü bir tık pütür pütür olmuş. Cilt bakımına da bir on güne, on gün sonra aynen on gün sonra falan giderim tekrardan. Çünkü artık düzene bindirmeye karar verdim bu cilt bakımını. Gerçekten cildinizin ne kadar değiştiğini düzenli cilt bakımına gittiğinizde anlıyorsunuz. Bunu korumak için de tabii ki de bu tarz ürünlerle cildimi sürekli temiz tutmaya çalışıyorum. Bu kadar. Ama önce bir dişimi fırçalayacağım. Sıralama farklı. Ya çünkü kahve içtim ya. Kahve böyle bir dişimi şey ağzımın içinde böyle full kahve, <laughs> kafein dolu. Ağzım, ağzımın <laughs> konuşamıyorum. Ağzımın içi o şekilde. Şimdi Aslan'la Duhan Hatice annemi alsın gelsin. Ondan sonra bir kahvaltı falan da yaparız. Duhan ekmek alayım mı dedi. Tam bu da ekmeği al dedim. Dikkat etmeye çalışıyorum şu aralar. Niye bilmiyorum ama çok fazla yağlandığımı hissediyorum. Normalde bölgesel incelmeye gidiyordum. Ona da ara verdim gibi oldu. Güzeldi aslında, full motive gidiyordum. Niye böyle oldu anlamadım. O motivasyonu tekrar toplamam lazım. Aynı zamanda spora başlamam lazım. Yapacağım bir sürü şey var. Diyete de başlayacağım. Yani diyet değil. Dikkat etmeye başlayacağım. Ben diyet yapamam. Bunu net bir şekilde söyleyeyim yani şu anda. Başarılı olabileceğime inanmıyorum. Hani başarılı olamayacağım bir şeye de gönül vermek. Bilmiyorum, yaparım belki de ya. Hani diyet demeyelim ama şu anda yapacağım şeye. Sadece eskisi gibi dikkat etmek. Çünkü eskiden ben çok dikkat ediyordum biliyorsunuz. Yemek saatlerime, yediğim şeylere, asla beyaz ekmek yok. Full böyle buğday unu, buğday ekmeği falan, unu buğday unu falan kullanıyordum vesaire vesaire. Artık o şeylere geri böyle dönmeye başlayacağım. Su tüketimini de çok azaltmıştım mesela. Son günlerde onu da arttırdım. Elimden geldiğince dikkat edeceğim. Diyete gerek kalmadan en azından bunu yapayım. Sonradan diyete gerek kalmasın. Diyete de gerek kalabilir. Şimdi yüzümüzü yıkayalım. Bakın görünüyor mu bilmiyorum ama minik minik tanecikleri var. Minik olduğu için cildinize zarar da vermiyor. Normalde iri tanecikli peelingler böyle cilde zarar verir ama böyle değil.
Şimdi yeni takıntım olan bu Lancome'un serumunu uygulayacağım. Bu serum gerçekten inanılmaz güzel. Kokusu falan da bayağı iyi bu arada. Ferah bir his veriyor. Aynı zamanda bunun da amacı gözenekleri sıkılaştırıp cildi güzelleştirmek. Çok az uyguluyorum ve yeterli oluyor. Bunu indirimde aldım. Yani bu tarz şeyleri bence indirimdeyken yakalayın. Diğer türlü gerek yok. Ama indirimde görürseniz ki yanında bir sürü hediye ürün vardı. O yüzden avantajlı bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Hediyesi olan kremi de şimdi size göstereceğim. Ki bir dakika. Bu ve kremi çok uygun fiyata geliyordu. Bir de yanında ekstra hediyeler vardı. Daha doğru bir tabir oldu şu anda. Daha doğru anlattım. Serumu uyguladık. Cildimizin emmesini bekliyoruz. Serum sonrasında hiçbir şekilde yapış yapış bir his olmuyor. Yani nemlenmiş gibi oluyor ve de aynı zamanda. Bunlar ikili satılıyorlardı. Bakın Lancome'un Renergie olan. Bu çok güzel. Bu mis gibi kokuyor. İnanılmaz güzel nemlendiriyor. Bayağı memnun kaldım yani bundan. Hatta bunun ikilisini bir tane daha sipariş ettim geldi. Memnun kalınca böyle stoklama ihtiyacı duyuyorum. Bu da güzelce nemlendiriyor. Asla akne ya da leke yapmıyor. Gözeneklere dolmuyor. Bu da önemli bir şey. Böyle uyguladığımız nemlendiriciler vesaire gözeneklere dolduğu zaman ben sinir oluyorum. Aksine gözenekleri temizlemeyi vaat eden bir seri. Kremimizi de uyguladık. Şimdi göz çevresi kremi. Gerçekten sabahtan beri şurada kamyon mu, iş makinesi mi artık bilmiyorum, havalı kornası var. Sabahtan beri onu çalıp duruyor ve gereksiz yerde. Bilmiyorum, belki inşaatta çalıyorlar gerçi bunu. Karıya haber vermek için mi bilmiyorum ama çok kötü yani sesi. Aslan da ondan uyandı zaten. Bu arada bu da Estee Lauder'in bu göz çevresi kremi. Bundan çok memnunum. Bayağıdır kullanıyorum bunu. Deneme boyu olmasına rağmen bu arada. Deneme değil de seyahat boyu olmasına rağmen bu arada küçük çünkü. Uzun zamandır kullanıyorum. Yani bir yıl olacak neredeyse. Çünkü minicik uygulamanız bile göz çevrenize yeterli oluyor. Böyle bir bakın nemli bir görünüm. Bu arada memnun olduğum göz çevresi kremlerinden bahsedeyim. Görkito'nun Sentesol mu, Centes, Sertesol mü? Öyle bir şey var, ismini tam anımsayamıyorum. Ondan çok memnun kaldım. Uygun fiyatlı olarak onu önerebilirim. Sonra Kiehl's'ın avokadolusu, zaten bunu bilmeyen yok ve memnun kalmayan yok bence. Ondan çok memnun kaldım. Bu Estee Lauder'inkinden çok memnunum. Ha bir de Clinique. Clinique'inki de aşırı güzel. Yani en beğendiğim hatta Clinique diyebilirim. Şu an o da bitti. Yenisini almam gerekecek. Yani bu Clinique setlerimin <laughs> hepsinin yenisini almam gerekecek. Evet, cilt bakımı bitti. Bir de güneş kremi sürelim. Biliyorsunuz evde bile olsak gece gündüz uyguladığımız bir adım güneş kremi. Çünkü şu ışık var ya, şu ışık. O ışık bile yani cildimize etki edebiliyormuş. Yani inanır mısınız bilmiyorum ama evdeyim ama güneş kremi sürmeyim yok. Tabii ki benim son adımım kaşımı her zaman taramak gibi bir takıntım var. Hatta Aslan'ın da kaşını sürekli tarıyorum yukarıya doğru. Gerçekten mesela bir karşında konuşuyor, birisi karşında konuşuyor ya, kaşı Bozuksa eğer, yani mesela atıyorum şöyle yapmıştır, biraz kaymıştır. Kaşını düzeltir misin diyorum çünkü odaklanamıyorum. Bu da benim takıntım. Üstümü değiştireceğim, ondan sonra saçımı yapacağım. Yüzüme ufak bir şeyler sürelim. Sonra bitti artık, evle ilgilenebilirim. Üstümü sonunda değiştirdim. Şimdi de hemen saçımı yapacağım. Krepe tarağım köyde kaldı, köy evinde. O yüzden krepe tarağı olmadan ayırıyorum parmağımla. Şimdi nasıl yaptığımı da göstereceğim size. Önce şunu alayım. Şimdi öncelikle sıkı bir at kuyruğu yapacağım. Bu arada ne yapacağımı da söyleyeyim. Saçımı iyice tarıyorum. Çünkü saçım şu an kirlenmiş yani. Ve benim duşa girecek vaktim yok. Duştan sonra benim çünkü çok uzun sürüyor. Saçımı kurutmam, rutinlerim falan. Akşam girerim. Saçımızı taradık. Toparlıyorum önce. Sonra böyle İ K T'nin tarağı inanılmaz güzel. Şöyle geriye doğru alıyorum. Bir tık ıslatacağım. Çünkü bebek saçlarım bayağı fena. Gerçi kalsın. O bebek saçları kalsın daha iyi. Çünkü size bir şey göstereceğim şimdi. O bebek saçlarını nasıl buradan kaldırdığımızı göreceğiz. Çok pratik yapılıyor. Ben önceden çok uğraşırdım. Oo, neler sürerdim saçıma. Sprey sıkardım, taş gibi olurdu. Sıkıntı yani. Böyle iyice düzeltiyorum. Artık toplayabilirim. Kancalı toka alıyorum şöyle. Anca kancalı toka tutar ki tek başına kancalı toka da tutmuyor saçımı. Üstüne mutlaka bir lastik toka şart. Sonra dediğim gibi bir lastik toka alıyorum. Bir de lastik tokayı üç tur çeviriyorum yani iki tur falan bile değil. Bakın kenarlardan bombe yaptı. Şişti. Ben bunu nasıl önleyeceğim? Nasıl ortadan kaldıracağım? Tabii ki de bu İ K T'nin wax'ıyla. Çok seviyorum bunu. Yani bayağı iyi. Hatta bunu story olarak da çekeyim. Şu an hem vlog'a çekiyorum. Arkadan kamera çekiyor. Hem de size çekiyorum. Bakın mesela. Bebek saçı nerede? <laughs> Nereye gitti? Çok güzel bir ürün bu ya. Mesela şuradaki hop gitti. Mesela bombeyi de götüreceğiz şimdi. Bir de fırçayla üstünden geçeceğim. Tam böyle kusursuz olacak. Bu sırada siz de duyun <laughs> dediklerimi. İyice şöyle yapıştıralım. Story nasıl çekiyorum işte böyle çekiyorum. Şimdi bu aşama bitti artık. Yeterince waxladığımızı düşünüyorum. Tek bir püf nokta. Bunu böyle duş almaya yakın uygulayın. Daha iyi. Bu ürünün tamamlayıcısı olan fırçayı şöyle elime alıyorum ve hop bakın anında o bombe yapan, şurası çok şişiyor benim çünkü. Saç gitti. Burası da çok bombe yapmış mesela. Ya bu ikili mükemmel. Yani görüyorsunuz şu anda. Daha da yapışır bu saç. Sadece şurası fazla çıkmış. Ben bir tel toka yardımıyla orayı da yapıştıracağım. Bu benim hatam. Toplarken orayı gevşek bırakmışım. Bu kadar. Bakın arkadan da görün. Güzel oldu. Ben genelde topuzlarımı, at kuyruklarını bu şekilde yapıyorum. Çok da memnunum. Takı falan takıp sonra yüzümüze bir şeyler sürelim. Bitsin. Küpemin birini taktım. Diğerini takmadan evvel de kulağımın solüsyonunu sıkacağım. Bana bunu verdiler ve bunu söyledim mi bilmiyorum. <laughs> Tekrar söylüyorum. Sıkıyorum.
Sonra kulak çubuğu yardımıyla temizliyorum. Ama gayet iyi bu arada, yani sıkıntı yaşamadım şükür. Hemen kahvaltı hazırlıyorum. Aslan'a önce hazırlayacağım. Çok kolay zaten onunki. Şöyle bir miktar su koydum. Bu tamamen göz kararı. İçerisine de yine göz kararı irmik koyacağım.
Ve. Ve. Öyle mi? Örümceği nerede?
Ee, arka tarafta anne yatak odasına doğru sanırım.
Gel bakalım.
Bir yandan da şuraya malzemeleri hazırlayayım. Bizim yiyeceğimiz şeyleri. Normal sıvı yağdan da dökelim. İki tarifi bir arada veriyorum şu an.
Ah ah. Sana mama vereyim. Ah ah. Mama mama. Ah ah ah. Al oğlum.
Zeytinyağını koyduk. Ay o elmanın diğer kısmını da şey yapalım mı anne? Rendeleyelim mi?
Rendeleyeyim mi?
Soyup ha. Aslan için. Dur şu rendeyi vereyim hatta. Hı hı.
Sabah onu okudum bayağı.
Atom ki. Çok az tuz. Pul biber, karabiber, tuz attım. Bir de kekik atacağım. Neyse bu da güzel olur. İrmik hazır. İrmik çok çabuk hazır oluyor bu arada. Kekiği de koydum. Aslan bu tarafa gel. Bu tarafa gel oğlum. Aa, bunun içine ben bir de lor atacaktım. Şu an tekrar açıyorum altını. Lorumuz da iyice erisin. Böyle şey gibi, mıhlama gibi. Bir taraftan şöyle elma rendeledik. Bayağı atom yapacağız bunu. Muz da koyarız hatta içine. Şu yarım muzu. Bu da bizim kahvaltılığımız. Ay çok güzel görünüyor. Küçük lazım. Tamam yeterli.
Dök hepsini birlikte ezeyim. Sen dök dök. Şu şey daha çok ezilmedi çocuğum.
Bir de karadut özü koyacağım. Bakın şimdi bunun içinde muz var, ezdik. Avokado var, çok minik. Muz da avokado da çok minik, ezdik. Yeşil elma var, ezdik. İrmik, lor karıştırdık. Bu atom. Herkesin kendi tercihi. Sakın bunu eleştirmeyin. Karadut özü de koyduk. Aslan bunu bayılarak yiyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok. Çocuğunuz ne yiyorsa onu yapmak ve onu vermek zorundasınız. Dolayısıyla böyle şeyler de veriyorum ben. Karıştıra karıştıra. Tek tek de veriyorum bu arada ama arada böyle atom da vermek lazım.
Aslan gel çocuğum.
Aslan kahvaltın hazır oğlum. Koş.
Gel oğlum. Koş.
Ay çok iyi görünüyor ekmekler.
Koş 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 koş.
Hemen tabak hazırlayayım hepimize. En güzeli. Hepimize tabak hazırlıyorum şu an. Hellim kızartalım. Hiç böyle tahta falan da çıkarmayacağım. Hızlıca peynirleri. Aslan gelir misin? Şu çörek otlu peynirden herkese doğrayayım şöyle. Bayağı peynir doğrayacağım bu arada. Bence kahvaltımız çok güzel oldu. Bakar mısınız? Bakın şuna. Biz başladık hazırlığa. Karnabahar salatası yapacağız. Karnabaharları haşlıyoruz. İçerisine biraz bal kabağı da koyacağız. Hale diyetteymiş arkadaşlar. Dedi ki bana göre hiçbir şey hazırlama. Ama biz tabii ki de sarımsaklı köfte yapacağız. Azıcık yapacağız onu.
Ben geldim.
Tatlı olarak da bir şey yapmıyorum.
Çünkü mantı çok az haşlayacağız.
Mantı.
O da böyle meze gibi olacak. Tatlı olarak, yani tatlı değil de çerez ve çikolata falan ikram etmeyi düşünüyorum. Hale. Bak Duhan, bak nasıl düşmez bunda.
Düşer.
Çok kötü. Şu yaptığın hiç doğru değil anneciğim.
Yaz.
Bak ağlayıp şey yapmıyordu, istemiyordu. Mücadele ediyor almak için kendi başına. Olmaz, yapamazsın.
Oo, mantım çok olmuş.
Çok güzel.
Burasını beğendim.
Bana ver bana senin olsun.
Ben giy, anan giyebiliyor böyle kalınları ya.
<laughs> Duhan bakayım kombinle.
İnceyi giydim çıktı.
Kıyafetleri yıkanınca Duhan.
Kombinim şaka mı?
Bir daha eğilmek yok anneciğim. Çok tehlikeli. Burada da sarımsaklı köfte. Şimdi bununla beraber bir bardak ölçtük. Üstüne çok az sıcak su. Ne kadar koyuyoruz? Üstünü geçmeden değil mi?
Islıyoruz o şişsin bulgur diye.
Salça koydum. Benim salçam çok şeyli. Bayağı beklediği için özlü. O yüzden az koyalım.
Tamam bitti.
Ha.
Şeyine domatesin üstüne hiç koymayacağız.
Dünkü mercimekte görmedin mi? Salçaya kesmiş o.
Ama ona hem şey koydum.
Şey çok özlü.
Domates de koyuyorum ben ya.
Hmm.
Yeni domates salçası da geldi, biber salçası da geldi.
Ay yok, domates salçam var.
Ya.
Doldurmuşlar Hatice annemle annem, bakın. Dört kavanoz biber salçası ve evlendiğimden beri olanlar bunlar. Şaka mı? Bakın.
Sen ne bir ara bozulmuş olabilir falan diyordun ya.
Yok yok, günlenmesi gerekiyor sadece.
Üstü kurur.
Bal kabağını birazdan koyacağız çünkü bal kabağı biraz daha yumuşak olduğu için. Karnabaharlar haşlandı. Şöyle suyunu süzdük. Karnabahar daha böyle diri olduğu için önden haşladık. Şimdi bir de burada bal kabakları haşlanıyor. Bunu da birazdan kapatacağım. İyice yumuşamaya başlamış. Bayağı harlı harlı pişiyor. Burada da yeşilliklerim var. Burada yeşilliklerim de böyle bir salata olacak. Şurada da ya aslan ya, bakın ne yiyor aslan. Sarımsaklı köfte harcı yiyor. Aslan elin batmış. Seni bir iyice böyle temizlemek lazım ha. Ben Aslan'a bakarak oluyorum. Hatice annem de sarımsaklı köfte döküyor. Anneciğim gel yürüyelim hadi gel.
Ezgi kaka yaptı.
Değişeceğim altını. Üstünde değişeceğim. Hatta onu uyutmaya çalışacağım.
Yani.
Evet birazdan uyu Aslan. Çok yoruldun. Yeter.
Onun da altını kapat ama.
Hı hı.
Çok şey yapmasın.
Şimdi sarımsaklı köfteleri haşladık ve sosu hazırlanıyor. Biraz kısayım altını. Aspiratörü çalıştırıyorum. Onun sesi var. Bayağı böyle her şey hazır. Şurada şöyle karnabahar, bal kabağı ve böyle marulla değişik bir salata yaptık ekşili. Bunu Aslan'a ayırdık. Sonra sunum tepsilerimi hazırladım. Şöyle çerez koydum, çikolata koydum, diyet grisini koydum, jelibon koydum, bir de gofrik koydum. Yerlerse artık. Umarım yerler ama yani. Çok güzel oldu çünkü. Bu arada halılarım geldi yıkamadan. Bunu buraya koydum. Mutfağa koydum bu şekilde. Bu burada şu an ama buraya başka halı gelecek zaten. Şimdilik burada. Diğer her şey yerini buldu. Mesela bunu girişe koydum böyle yuvarlak. Salona bakalım. Koku falan da sıktım içeri. Sarımsak da kokuyor sarımsak köfteden dolayı. Salonumun halısı bence çok güzel oldu. Şu an için böyle. Yapacak bir şey yok. Değiştiremem şu anda. İlerleyelim mesela koridor. Aslanı uyuttum bu arada arka odada. Sessizce göstereyim.
Şu odanın halısı var zaten. Bir de oyun halısı falan da seriyoruz. O yüzden buraya halı sermiyorum. Bu odaya zaten şu postu attım. Başka bir halıya gerek yok. Şu an iki halı boşta kaldı. O da yatak odası için. Yatak odasına da gerek var mı bilmiyorum. Giyinme odasına serdim Duhan'ın bir tane küçük bir şey vardı, yollu paspas gibi. Onu da serdim. Şu an hazır ve nazırım. Misafirlerimi bekliyorum. Umarım böyle güzel bir gün geçiririz hep birlikte. Bakın şimdi şurayı göstereceğim. Çamaşırlar korkunç halde. Ta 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 tam. Her yer derli toplu da şurası biraz dağınık. Ay terlemiş. Uyandı benim miniğim. Uyandı benim yakışıklı oğlum. Üstünü değiştirelim anneciğim. Üstünü örtmeseymişiz. Keşke, terlemişsin birazcık. Olabilir. Ay günaydın. Sana karnabaharla bal kabağı haşladık. Gel bakalım, gel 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 gel. Uyandı benim oğlum. O ağız ne o ağız.
Aslan Ali çocuğum.
Tamam aşkım, bak kamera, bak bak bak. Uykudan niye böyle uyanıyorsun? Hemen kameraya dikkatini çekince bakın nasıl oldu.
Yenge. Yenge yenge.
Babaanne işi buradaymış. Babaanne işi buradaymış.
Aslan dede gelecek akşam.
Oh, akşam da dede geliyormuş.
Ha, oynarsınız.
Hmm.
Hop hop buradaymış hop hop.
Aman Allah'ım.
Ne kadar gizemli kapılarınız var.
Uyanık.
Şuna bakar Süsleneyim dedim, abarttım bayağı.
Sen şaka yapıyorsun, bu değişim ne? Hayır. Aşırı güzel görünüyorsun. Bu değişim ne? <laughs> Aman Allah'ım.
Şöyle koyayım bir dakika çantası.
Minik duruşa bu küçük Livanur.
Seninkini de aşağıda gördüm.
Evet, durmadı evde. Hale inanılmaz iyi görünüyorsun.
Korktum.
Aman Allah'ım, bu küçük Livanur. Başka açıklaması olamaz.
Ya ilk başta herkes Divanur diyordu da şimdi diyorlar ki hiç Divanur'la alakası yok diyorlar.
Ya. Kahvelerimizi yaptık Hale ile beraber, şimdi oturup içeceğiz. Miranur da şurada Aslan'ın ana kucağına oturdu. Paketlerim gelmiş, onu açayım. Öncelikle şunu açmak istiyorum. Ya ne gerek vardı, ne zahmet ettin. Neyse, bunun bir de e, deplasmanı var. Hale'ye gideceğiz Merve ile beraber. O zaman aynı performansı göstereceğiz. Aman Allah'ım, sevdiğim renkler.
Aşkım şimdi giyecek şekilde aldım ona.
Ay çok güzel. Ay evet, çok güzel.
Direkt üstüne göre kışın giysin diye.
Şuna bakın. Bir şey söyleyeyim mi? Tüm kıyafetleri bu renklerde, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Ve hiç yeleği de yoktu. Teşekkür ederim.
Dedim direkt kışın giysin, üstüne göre aldım.
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Buraya göre tam.
Aşkım e, aynen öyle aldım. Görünce dedim ki bu Ezgi'nin evi için direkt.
Aşırı güzel. Aşırı güzel. Ay çok teşekkür ederim. Hemen öpeyim.
Rica ederim, ne demek.
Hazır her şey.
Aşkım benim ne yap?
Merve de geldi.
Sıkıntı yok ama zayıflayınca işte sarkık bir görüntü oluşuyor.
O kadar uzun zamandır. Evet ya, bayağı.
Gitmiyor.
He, her geldiğinde uyuyordu çünkü.
Evet.
O yüzden
Hepsinde uyuyor ve çok özledim.
Ama bu çok gibi ya.
Yemeğe saldırıyor şu an.
ben takıyorum kafama.
Babamın bereyle gezmesi doğalgazlı evde. <laughs> Misafirlerimiz gitti. Şimdi Aslan'la oynuyorlar. Hatice annemle Ali babam.
Yakaladık. Yakaladık. Al oğlum al. Hoppa. Ali bak bak şu kameraya. Ali. Ali.
Benim nereden geldiğimi de söyle bu arada.
Ali.
<laughs> Aynen. <laughs> Tekirden geldi.
bin dört yüz rakımdan geliyorum ben.
<laughs> Aslan bak.
Bülü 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 bülü.
Ali şap.
Aslan bak.
Dede.
Yakaladım.
Ya nasıl tırmalıyor
Nereye gidiyorsun acaba?
Tırmanıyor, ağaca,
ya?
Nereye gidiyorsun acaba?
ağaca çıkar gibi tırmanıyor.
Oturuyoruz zaten.
Ali babam ve Hatice annem gitti. Aslan'ın yanına geçiyorum. Ne yapıyorsun? Maman bitti mi anneciğim? Kamerayı çok seviyor bu. Sümüklü. <laughs> Altını değişelim hadi senin anneciğim. Gel bakalım. Hoppa. Ya nasıl bir bakış bu? Bebeğim benim, bebeğim. Gidemezsin. Nasıl bir tekme bu? Ben bayağı bir süre edit yaptım ve artık o kadar yoruldum ki. Videoyu da yüklemeye koydum. Şimdi artık Aslan'ın mamasını yapıyorum. Gece mamasını ve uyuyorum. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler.